Uçlardaki Bizans ateşini yeniden yakacağız Sofya. Türkleri uçlardan söküp atacağız. Önce Osman.
Osman'la ittifakım bana hiçbir şey kazandırmadı. Elimde olanı da kaybettim. Yüce İmparator, hizmetinizdeyim. Ne yapmamı emredersiniz?
Önce geçmişi geçmişte bırakmanı emrediyorum Sofya.
Bu alçağın yeri zindan Yüce İmparator.
İhanetin sahibi sensin Sofya. Eğer buradaysam Yüce İmparator olan sadakatimdendir.
Yeter! Biz bölündükçe Osman daha da büyüyor. Büyük Roma için aranızdaki düşmanlığı bitireceksiniz.
O Prusya'yı benden çaldı Yüce İmparator.
Sen de benim sana olan güvenimi çaldın Sofya. Ama Osman'ı acı çekerken görmek için ne gerekiyorsa yaparım. Buna Bursa tahtını Sofya'ya devretmek dahil.
Bursa'yı birlikte yöneteceksiniz. Sonra Osman'ı yok edip elimize geçirdiğimiz mülklerini de aranızda paylaştıracağım.
Siz nasıl emredersiniz?
Birleşmek için çok doğru bir zaman. Yarın Osman beyleriyle birlikte bir toy kuracak.
Tüm beylerini topluyorsa çok büyük bir şeyin peşinde demek. Ve ucu mutlaka Bizans'a dokunacak.
Neler konuşulduğunu öğreneceğiz, merak etmeyin. Aralarında bir casusum var efendim.
Casusun olması çok işimize yarayacak Claudius. Fakat yetmez. Yarın uçlardaki bütün tekfurlar arenada toplanacak. Büyük Bizans ateşini yeniden yakacağız. Uyuyan Bizans ruhunu yeniden uyandıracağız.